Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli iş insanlarımız, Sultanhanı Organize Sanayi Bölgesi Arsa Tahsisi İmza Törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Teşekkür ediyorum. Ee, Sultanhanı Organize Sanayi Bölgemizde tahsis edilen toplam alan iki yüz doksan beş bin metrekare ve tahsis edilen arsa ve firma sayısı yirmi yedi olarak görülmekte. Şu anda aramızda on tane firmamızın yetkilisi yurt dışı programları sebebiyle aramızda bulunmamakta. Organize Sanayi Bölgemizde istihdam vaadi toplamı üç bin yedi yüz kişi olmakla birlikte toplam yatırım miktarımız bir milyar sekiz yüz kırk milyon Türk Lirası olarak belirlenmiştir. Önümüzdeki ay içinde yaklaşık üç yüz beş bin metrekare sanayi alanında on sekiz arsa tahsisi daha yapılması planlanmaktadır. Organize sanayi bölgemizde tekstil, makine imalatı, batarya imalatı, lityum iyonlu, akustik ürün imalatı, bakır levha ve şerit folyo, konteyner, halı, mobilya, otomotiv yedek parça, gıda takviyeleri, elektrikli araç şarj ünitesi, unlu mamuller, kent mobilyası ve park bahçe ürünleri imalatı, prefabrik yapı elemanları ve güneş paneli aparatları bulunmaktadır. Burada organize sanayi bölgemizde çalışacak olan firmalar Collins, Mintex Konfeksiyon, Elit Natural, United Software, Mego Danışmanlık, A E Makina, Rambakır, Necati Halıcılık, Burak Design, My House Container, Asal Ağır Vasıta, Prestige Denim Giyim, Galeri Boğa, Ahmet Sarı Halıcılık, Polyfly Teknoloji, Tatlı Tepsi, B B C Mobilya, Erdem Eski Konteyner, Bekare Orman Ürünleri, Artem, Devpak Makina, Demhan Demir, Çelik, Kök Solar Enerji, Atarlar, Tarex İç ve Dış Ticaret ve Körfez Giyim olarak yerlerini almışlardır efendim. Programımızda açılış konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Fahri Solak Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Kaymakam, İl Müdürümüz, çok değerli iş, iş insanları, Yaşar abim buraya kadar zahmet verdi. Sayın Yaşar Yaşarkaya, Mehmet Eyoğlu, Collins'in sahibi, çok değerli iş insanları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi bu Sultanhanı için, Aksaray için Sayın Valim gerçekten bir gurur günü. Gerçekten şu anda çok heyecanlıyım. Çünkü biz bu organize sanayiye başladığımız zaman bunun acaba kısa zamanda bunun işte talepleri olur mu diye düşünürken Şu anda Sultanhanı Organize Sanayimize yaklaşık iki yüze varan firma efendim talepte bulundu. Ve siz değerli iş insanları, araştırmalarımızın, müdürlerimizin gayretleriyle bugün, bugün, bugün imza atma töreninde hep birlikteyiz şu anda. Ben burada sözlerimi çok uzatmayacağım. Şimdi geçtiğimiz günlerde Sayın Valimiz güzel bir toplantı yaptı. Sanayicilerle, iş insanlarıyla ve şu anda biz onların meyvelerini yiyoruz. Ben Sultanhanı Belediye Başkanı olarak bizim ilçe olmadan önceki nüfusumuz on binlerin altındaydı ve şu anda Tuz Gölü Havzası'nda en çok nüfusu arttıran ilçeyiz ve en hızlı gelişen ilçeyiz. Ve şu anda Sultanhanı'nda bilindiği gibi tarım, hayvancılık ve halıcılık. Biliyorsunuz önümüzdeki yıllarda, çünkü bunu ben neden söylüyorum? Sanayinin ne kadar önemli olduğu için söylüyorum. Ee, önümüzdeki on yıl içerisinde her yıl sularımız tükeniyor. Sular tükenirse ne olur? Göç başlar. Ama böyle bizim gibi ilçelerde böyle sanayi yatırımları yapılırsa ilçemiz çok hızlı büyüyecek ve gelişecek. Öyle zannediyorum ki şu anda da diğer İstanbul'da bulunan, İzmir'de bulunan hemşehrilerimiz tekrar Sultanhanı'na yavaş yavaş dönüş yapıyor. Şu anda Sultanhanı ilçemizin on iki bine varan bir nüfusumuz var ve ilk on yıl içerisinde Sultanhanı yirmi binleri aşacağını umuyorum. Ve hepinize bu cesareti gösterdiğiniz için, ilçemize yatırım yapmak için bizlere başvuruda bulunduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve ayrıca bir teşekkürümü Sayın Cumhurbaşkanımıza, gerçekten bu ilçelerde, teşviklerde, mesela bizim bu Sultanhanı Organize Sanayimiz altıncı bölge, teşvikli altıncı bölge. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza minnettarım. Hem burayı ilçe yaptı, hem daha yedi yıllık ilçeyiz ve buraya Aksaray Sultanhanı O S B'nin kurulmasında bizlere çok büyük destek verdi. Önceki dönem Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a gerçekten minnettarız. Şu andaki bakanımıza da. AK Parti Aksaray Milletvekillerimiz Sayın Cengiz Aydoğdu'ya, Hüseyin Altınsoy'a, İl Başkanımız Hamza Aktürk'e çabalarından, gayretlerinden çok teşekkür ediyoruz. Önceki valimiz Hamza Aydoğdu'ya çok teşekkür ediyorum. Sayın Valimize buraya kadar geldi. İş insanlarımız da burada imza törenine katıldığı için gerçekten minnettarım, onur duyuyorum. Hepinize hayırlı uğurlu olsun, verimli olun. Ülkemiz için, Türkiye'miz için, Aksaray için inşallah hayırlı olur. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Evet. Çok değerli Belediye Başkanım, Kaymakamımız, müdürlerimiz, çok kıymetli iş adamlarımız. Gerçekten burada sizlerle büyük bir heyecan duyuyorum. Bugün önemli bir gün. Kıymetli yatırımcılar, sizlerle hayat güzel. Sultanhanı sizlerle çok daha güzel olacak inşallah. Bu heyecanı bizlere verdiğiniz için sizlere yürekten muhabbetlerimi ve selamlarımı arz ediyorum. Evet, değerli Sultanhanı hemşehrilerim, bugün tarihi bir gün, bir imza töreni gerçekleştireceğiz birazdan. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Evet, Sultanhanı çok önemli bir mekan biliyorsunuz. Burada ülkemizde yatırım, üretim, istihdam, ihracat kavramları dünya için ne kadar önemliyse ülkemiz için ne kadar önemli, Sultanhanı Aksaray için de çok kıymetli ve önemli. Kalkınmanın öncülüğünü yürüten kavramlardır bunlar. Evet, değerli Arzum, baktığımız zaman evet, iki yıllık bir çalışma. Bu masanın çok büyük bir emeği var. Değerli O S B yöneticilerimizle birlikte çok önemli çalışmalar yürütüldü ve şu anda bu çalışmanın göstergesini bu masada görüyoruz. Ben bugüne kadar emeği geçen tüm arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Tabii ki Aksaray üretim ve ticarette geçenlerde bölge valiler toplantısında bizzat şahit oldum. Aksaray ülkemizin gururu. Bunu diğer valilerimizin de ağzından duydum. Çok güzel bir tabloydu. Ben bütün Aksaraylı iş adamlarımızı, vatandaşlarımızı yürekten tebrik ediyorum. Valiliğimin üçüncü ayındayım şu anda. Üç ay oldu. Evet, bugün on altı Kasım, tam üç ay oldu. Evet, on altı Ağustos'ta başladım. Üç ay nasıl geçti anlamadım. Sizlerden aldığım heyecanla inşallah bu heyecanı sürdürmeye gayret edeceğim. Aksaray Anadolu'nun parlayan bir yıldızı gerçekten. Evet, bu yıldız olmasında tabii Vali Bey, Belediye Başkanımız ifade etti. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir dünya lideri.
Sayın Cumhurbaşkanımızın çizdiği vizyon doğrultusunda tüm bakanlarımızla birlikte ülke aslında karış karış ilerleme noktasında. Aksaray'da başkente çok yakın, her yere çok yakın. Büyük bir nimet, büyük bir değer. Ulaşım olarak her yere çok yakın. Dolayısıyla başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün bakanlarımıza, evet milletvekillerimize, bir önceki valimiz Hamza Aydoğdu'ya, Aksaray Belediye Başkanımız Evren Dinçer'e, Sultanhanı Belediye Başkanımız, evet sık sık bir araya geliyoruz, Fahri Solak kardeşimize, tüm bürokratlarımıza, burada bizlerle olan olmayan tüm bürokrat, kaymakamımıza, bilhassa elini taşın altına koyan herkese, siz değerli hemşehrilerimize, iş adamlarımıza, özellikle sizlere bir alkış istiyorum. Tebrik ediyorum. Yüreğinize sağlık, elinize sağlık. Evet. En kısa zamanda inşallah tesislerimizi yapacağız. Az önce ifade edildi, altı yüz dönümlük bir arazi ve çok kıymetli iş adamlarımızla birlikte değişik sektörlerde, değişik alanlarda fabrikaların temellerini atacağız. Sonra da açılışlarını hep birlikte yapacağız ve tüten bacaları hep birlikte göreceğiz. Tebessüm eden yüzleri hep birlikte göreceğiz inşallah. Evet, bir de tabii iş adamlarımız, e, Aksaraylı iş adamlarımızı kutluyorum. Yani Türkiye'de marka olmuş ve bu markayı Sultanhanı'nda, Sultanhanı O S B'sinde sergilediklerinden dolayı kendi topraklarına, kendi memleketine, Sultanhanı'na kökleri salarak burada varlıklarını sürdürdükleri için kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Tabii Sultanhanı, değerli Hazırım, şu an içinde bulunduğumuz Sultanhanı e, tarihi bir özellik taşıyor. Tarihi İpek yolu üzerinde çok önemli bir ticaret merkezi. Özellikle Fahri kardeşimin burayı seçmesinin e, çok büyük bir anlamı var. Yani şu mesajı veriyor. Nasıl ticarette, kervan saraylarda burası öncülük yaptıysa, burası önemli bir vizyona sahipse, burası da aynı zamanda sanayi ve ticaretin merkezi olsun demek istiyor. Tebrik ediyorum.
Evet, Sultanhanı ben şunu gördüm. Ee, evet, dünyanın en önemli aynı zamanda halı tamir merkezi. Dünyanın en büyük kervansarayı burada olmasının yanında ve halı tamir merkezi burası. Evet, nüfus on bin, değil mi? on iki bin civarında. O S B'nin faaliyete geçmesiyle birlikte Allah'ın izniyle üç bin yedi yüz istihdam sağlanacak öngördük. Sultanhanı göç alan bir merkez haline dönecek inşallah. Nüfus çok önemli, çok kıymetli ve hızla büyük gelişecek bir Sultanhanı tablosunu hep birlikte göreceğiz inşallah. Ve sloganımız şöyle olsun: Aksaray üretiyor, Türkiye kazanıyor. Evet, gerçekten çalışmanın ürününü görmek bize, size en büyük heyecan, insan olarak en önemli kıymet bir şeye yarayışlı olduğunu hissetmektir, görmektir ve insanlardan, hizmet alanlardan takdir görmektir, eser bırakmaktır. Dolayısıyla ben bir kez daha çok değerli iş adamlarımıza böyle bir girişimde bulundukları için gerçekten vali olarak çok heyecanlıyım. Ben tekrar sizi kutluyorum. Emeğinize sağlık. Sizlere yürekten teşekkür ederim. Hepinize saygılarımı arz ediyorum.
Valim ilk protokolünde zaten burada. Ondan sonra maşallah arkası geldi bakalım. İlk imzamızı atalım da. Allah hayırlı olsun. Bismillah.
Ümmet Bey.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hem şehrimize hem firmamıza hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletiyoruz efendim. Sağ olun. İkinci imzamız için Elif
Bizim için büyük bahtiyarlık.
Evet, Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah emeğinizin karşılığını versin inşallah.
Ahmet.
Evet. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun.
Hemşehrimizde Green Natural firmamıza hayırlı uğurlu olsun.
Gidiyoruz. İmza, imza, sadece imza, sadece.
Buradayız lütfen.
Hayırlı uğurlu olsun. Memleket, memleket Aksaray, neresinde? Merkezde. Çok güzel. Evet. Evet. Nasılsınız, iyisiniz? Buyur. Şey mi? Ne, kaşe, gene sadece imza.
Kaşeye geliyor.
Gelen kaşeyle kırdık kaşeyi. Evet.
Tamam.
Evet. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sadece imza, sadece imza. Nasıl? Çorum mu? Kahraman Çorum.
Hayırlı olsun. Sayın Valim, şimdi Collins'in bunlar da alt grubu. Yani paketleme Collins gelince mecbur bunlar da geliyor.
Evet, evet, evet. Tabii, tabii. Ne güzel ya. Sizi burada buluşturduk Sultanhanı'nın.
Kaç çocuk beraber.
Gel abi. Evet. Yok, aşağıya gireriz. Öyle. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Güzel karar verdik inşallah. Beraber aile olacağız. İnşallah. Kış boyu hamsileriniz bende. Trabzonlu olunca bize hamsi.
Ya o en, en güzeli var. Kervansaray önünde bir hamsi festivali yapalım.
Evet, firmamıza, Veysel Halıcılık firmamıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
Yapalım. Yapacağız zaten. Bir hamsi festivali yapacağız. Çok teşekkür ederim. Sağ olsun, sağ olun.
Hayırlı, hayırlı olsun da. Bak kameraya.
Böyle. İnşallah birlikte de aile olacağız. İnşallah. Erdem Bey geldin. Buyur kardeş. Nasılsın? İyisin. Gel.
Şöyle Muhammed.
Heh. Poz alalım şöyle. Evet. Evet. Neydi? Eskil. Erdem Eskilli.
Eskilli değil ama Süleyman.
Öyle mi? Evet. Soyad Eskil olunca acaba Eskilli mi diye.
Biz Eşme Kayalıyız, belli o zaman.
Evet, tabii ya. Hoş geldiniz. Şöyle bir poz verelim. Hayırlı uğurlu olsun. Benim mi? Tabii. Merhaba, nasılsın? İyi misin?
Şimdiden hayal ediyorum, çok güzel olacak iş. Her şey hayallerle başlar değil mi?
Tabii hayal etmeden hiçbir şey olmuyor.
Önce hayal, sonra.
iki bin dörtte biz Aksaray'ı açtığımızda da orada birkaç taneydi. Şu an Aksaray'ın durumunu görüyoruz yani.
Değil mi? Ya.
iki bin dörtte açtığımızda orada daha çok az insan çalışıyor.
Şey.
İyisin inşallah. Oy maşallah. Sağ olun. Sadece imza atıyorsunuz. Sadece imza. İmza şöyle yapayım. Hayırlı olsun. Nasıl heyecanlı mısın? Ne yapacaksın? Tecrübe var ya. Tecrübe olduk.
Kardeşimiz de Sultanhanı.
Evet.
Evet, firmamıza ve şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Burhan Bey mi?
Evet, Devpak firmamız iki farklı alanda imza atıyor. Bilgilerinizi arz ediyorum.
Evet, bu ikinci alkış etti. Şey yapacak.
Sağ olun. Allah teşekkür ederim.
İkinci alkış. Hemşerim. Sağ ol. İyisin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah iyi.
Şöyle. İmza atacağız.
Evet, Türk Solar Enerji.
Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun. Gel. Benim başlığım üretmeye.
Ne üzerine?
Sanki
Sen şurada.
Evet, imzalarımız atılıyor. Atarlar Grup ve Aksaray'ımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
Değişik şeyler.
Tebrik ediyorum.
Abi mesela, mesela abi. Mesela.
Hayırlı uğurlu.